Alperen güç yetmez. İşaret geldi. 90 dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de ekranları başında keyifli seyirler. Bölümde savunma karşıladı Yusuf. Seken top en geride Aykut. İkili mücadele Yusuf yerde. Aykut dokunan isim topa. Sol taraftan atak hazırlığı. Erhan. İki oyuncu yerde, serbest vuruş. Karim yaptı ortasını. Arka bölüm Yusuf. Seken top Fırat. Bir sert orta daha. Kafalardan seken top Deniz. Şut açısı aradı. Offside bayrağı havada Deniz için. Fatih ceza sahasına doğru arka bölüm. Koulibaly kaleci kazandı topu. Savunma arkasına doğru Karim'e doğru pas. Karim ceza sahası içine girdi. Karim. Karim vuruşunu yaptı ancak Cüneyt çıktı o alandan. Cüneyt ortasını yapmak istedi. Savunmaya çarpan top. Kademe dikkatli Göktürk Sarayspor'da. Öncesinde oyunu durduruyor maçın hakemi. Cüneyt yerde. Fatih ortayı yaptı içeriye. Top da oyun alanı terk ediyor. Kullanıldı taç atışı. Serbest vuruş beklentisi, oyun devam etti. Çapraz pozisyon. Kadir Cansız. Koulibaly. Savunma arkasına doğru pas. Deniz'e doğru. Aykut karşısına Deniz vuruşunu yaptı. Kaleci Aytek. El oynama beklentisi öyle de oluyor. Sağ tarafa doğru pas Karim. Bayrak atmadı. Karim ceza sahası içi çapraz pozisyon içeri doğru çevirdi. Erhan kale boş. Vuruşunu yaptı. Çizgi üzerinde kritik müdahale. Bir an Aytekin kalesini terk etmişti. Serbest vuruş kararı da geliyor. Etkili geldi. İşte arkasına doğru pas Gürsel kalesini terk etti. Kritik müdahale kaleci Gürsel'den. Alkış da aldı taraftarından Gürsel. Ceza sahası içi penaltı beklen. Serbest vuruş kullanacak Göktürk Sarayspor. Orta geldi içeriye. Kafa vuruşu Yusuf'tan. Top dışarı gidiyor. Yerdeydi Okay. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahası içi kaleci ceza sahası içine doğru top dışarı gidiyor. Out. Saatini de kontrol etti maçın hakemi ve ilk yarının son dediği geliyor. Alperen güç yetmezden ikinci yarıda 4 oyuncusunu gönderdi ısınmaya kale arkalarına ve düdük geldi. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarı. Cüneyt ortasını yaptı kaleye paralel. Arka bölüm Batuhan. Çapraz pozisyon şutu. Oyun devam ediyor Ümit. Deniz. İkili mücadele Deniz. Deniz. Seken top. Karim vuruşunu. Ceza sahasına doğru orta. Koulibaly. Koulibaly şutunu çekti. Penaltı beklentisi. Bayrak havada. Fatih.
Ceza sahasına doğru Karim. Abdülkadir sıyrıldı Emircan'dan, içeri doğru yaptı ortayı. Deniz kontrolü, seken top Karim. Hatırlatmak istiyorum. Sol taraftan Yusuf'la atak halinde Göktürk Sarayspor ceza sahası içi yüksek geldi. Karim. Şimdi geldi orta, arka bölüme doğru tut. Gönderilen top kaleci Aytekin çıktı topun sahibi. Ceza sahası Deniz yerden çevirdi. Yusuf vurdu, direkten dönen top, ikinci pozisyon, atak devam ediyor. Karim. Göktürk Sarayspor'da orta geldi içeriye. Seken top kaleye paralel, karambol devam etti. Sağ tarafta Ümit. Bekletmeden yaptı ortasını, ceza sahası Eren. Eren rovaşatası. Çapraz pozisyon Erhan. Deniz şutu, kaleci Aytekin. Karşı atak şansı. Orta alanda Eren yerde. Oyun devam etti Erhan. Düdük şimdi geldi. Oynama beklentileri, oyun devam ediyor. İkili mücadele. O bölümde serbest vuruş. Üzeyir ceza sahasına doğru. Yusuf arka bölüm. Kolibali sağ taraftan atak hazırlığı. Çapraz pozisyon. Savunma girdi araya. Oynayın kararı. Ligin son haftasında ceza sahası içi penaltı beklentileri, korner Deniz yerde. Seken top Fatih. Fatih Karaca. Yerde kaldı Fatih. Maruf. Sarı kartı görecek. Yerde Maruf. İtirazlarda maçın hakeminde. Kırmızı kart. Maruf'a kırmızı kart çıktı. 10 kişi Balatspor. Maruf kırmızı kartı görüyor.